Felaket yaşandı.
안녕하십니까.
Televizyon.
이탈리아에서 들어온 지각이 폭발해 공중으로 떠오른 사건이 발생했습니다.
<laughs>
Sta galleggiando a trecento metri da terra.
Uzmanlar radyanitten şüpheleniyor.
Radyanit güç programıyla dünyanın enerji üretiminin dörtte üçünden fazlasını karşılayan Kingdom, felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti.
Olay yerindeki kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların bildiklerini paylaşması isteniyor.
Killjoy'u çok seviyorum.
Tebrikler. Sonunda gelebildiniz.
Çatışma sinyalleri alıyorum. Spike'ı buldun mu?
Evet buldum.
Hep beraber, hep beraber iyi yaşayalım.
Uzaklaşma. Her şeye hazır ol.
Ben doğuştan hazırım.
Bu taraftan.
Viper Radyanit değildi ki ya. Radyanit miydi? Değildi değil mi?
Hey, şuna bak.
Ortamdaki radyaniti topluyor. Nasıl durduracağız?
Uğraşıyorum.
Isı sinyalini güçlendirmek için radyozu gerekli.
Ben hallederim.
Phoenix dur!
Kim hocam? Yine mi Jett? Yoru.
Eller yukarı.
Aa. Aa bu da Phoenix mi? <laughs>
Yüzünün halini görsen.
Ulti mi? Hocam oradan pompalı gitmez ki, sağ tık atsam belki.
Ne oldu?
Hadi. Güç kaynağı bulabildin mi?
Burada.
E başlasana o zaman.
Of ya, gücü yetmiyor.
Aşırı ısıtılması gerekiyor.
Ver bakayım.
Süre kalmadı ki. Süre yok hocam.
Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum.
Harbi mi? O zaman bir dahakine bize de söyle bir zahmet.
Aşırı tatlısın ya.
Bölge güvende. Eve dönüyoruz.
Bizim ihtiyar mı o? Söyle, bu sefer cevap istiyorum.
Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte.
Phoenix ufak bir yüzleşme yaşadı da.
Neden bize benziyorlar ve radyanetimizi neden istiyorlar?
Brimstone'la konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi.
Hocam vakit nedir?
Jet değil mi?
Hey, sorunumuz var.
Heh, yok ya. İşi batıran sensin.
Hadi be Jet. Senin işin kolaydı tabii. Artık koca ekipler gönderiyorlar.
Öpüşün.
Biz de öyle yapacağız.
Paralel evren. Paralel evren. Bir öpüşme göreydik. <laughs> Bir öpüşme göremedik ya. Ev! Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Güzel güzel, çok güzel. Seslendirmelerini çok beğeniyorum ya.